İsmimi verirsem o da beni terk eder diye korkuyorum.
Oo, çok yoğun bir yalnızlık yaşıyorsun. Çok ağır bir yalnızlığın ortasındasın galiba.
Kuduz bir köpek kadar yalnızım.
Morarır sensiz diye gönlümün göz altları. Kaçıncı kez yokluğunla sabahladım. Bir haber beklemek, ölüme koşmak gibi. Haklısın, sabretmemek olmaz değil mi? Ailen gönlüme dert saldı.